Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimizde Ordu yöresine ait olan Hekimoğlu türküsünü bağlamamızda nasıl çalınır hep birlikte öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve paylaşırsanız seviniriz. Parçamızın bir bölümünü sizler için çalıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi parçamızın solfejini yaparak öğrenmeye başlayalım. İlk dizeyimiz ekranlarımıza gelsin. Parçamız dört dörtlük ve hiçbir arıza almıyor arkadaşlar. İlk ölçümüzün solfejini yapıyorum. La notasını en üst telimizi kullanıyoruz. Do notasında arkadaşlar beşinci parmağımız üst telde do. dördüncü parmağımız orta telde do ve alt telde sol'e basıyoruz arkadaşlar. La, do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. Bir kez daha çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapalım. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol. Parmak numaralarına ve tezene vuruşlarına dikkat edelim. Mi, fa, sol, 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 sol. Mi birinci parmak, fa ikinci parmak, sol tekrar birinci parmağımızla geliyoruz arkadaşlar. Çalalım burayı bir daha. Mi, fa, sol, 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 sol. Devam ediyorum. Sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Sol, la, bir, üç, fa, sol, bir, üç, mi, fa, sol, bir, iki ve dört numaralı parmağımızı kullanıyoruz arkadaşlar. İkinci ölçümüzün tamamını çalıyorum. Birlikte çalmaya çalışalım. Şimdi bu dizeyimizi en baştan sona kadar çalalım arkadaşlar. Yavaş çalıyorum. Dikkatli seyredelim. İkinci dizeyimize bakalım. Birinci ölçünün solfejini yapıyorum. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do. Birlikte çalalım.
Bu ölçümüzde arkadaşlar fa notasını çalarken ikinci parmağımız fa'da, birinci parmağımız orta telde la ve beşinci parmağımız en üst telde do notasını kullanarak çalabiliriz. Çalalım bu şekilde. Bir kez daha çalalım. Fa, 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 mi. Tekrar çalalım burayı arkadaşlar. Fa, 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 mi. Şimdi bu ölçüyü bu şekilde akor basarak çalalım arkadaşlar birlikte sonuna kadar ölçümüzün. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, do. Birlikte çalalım. İkinci ölçümüzün solfejini yapalım. Do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Bu ölçümüzün başında arkadaşlar do'yu beşinci parmağımızı kullanıyoruz. Do, mi, re, mi, do, re, si. Si üçüncü parmağımız, orta telde do'nun hemen yanını kullanıyoruz arkadaşlar. Si natürel. Sonra do, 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 do. Beşinci parmağımız üst telde do. Dördüncü parmağımız orta telde do ve alt telde sola basıyoruz arkadaşlar. Do, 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 do. Şimdi bu dizeyimizi baştan sona kadar çalalım arkadaşlar. Düzeyimizin sonunda röpriz var arkadaşlar. Burayı bir kez daha çalıyoruz ve parçamızı bitiriyoruz. Aynı zamanda bu kısım, yani ikinci dizeyimiz parçamızın giriş müziği. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir içerik olmuştur. Bu tip içeriklerimizin devamı için ve kanalımıza destek olmak adına abone olup videolarımızı beğenip ve sizler de paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.